Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle şu araç geliştirmesini yapacağım. Low Media need prizes to give away the car. Hearse konumunu geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar bizim araçlarımız. Bazılarının konumunu biliyorum, bazılarını bilmiyorum. Bilmediklerimi yoldan alacağım. Ama konumlarını da size atacağım yani link olarak. Şimdi Hearse biliyorum. Yani ilk adada biliyorsunuz 8 Ball'un görevi vardı Luigi'nin bir görevi vardı. The Football diye oraya gidip toplayacağız arkadaşlar. İlk aracı. Konumun götüreyim, göstereceğim konumu. Görüşürüz orada abi. Evet arkadaşlar, konuma geldim. GTA 3'ten The Football görevini yaptığımız yer. İşte şu mavi araç. GTA 3 San Andreas'ta da Dennis Robinson'ın arabasıydı. Thunderbolt. Ah. Hearse. Ama bu Hearse değil. Bulacağım yani. Evet arkadaşlar, arabaları şaşırmışım. Hearse bu olması lazım.
Hey!
Evet. Low Media need one of this. Hearse.
Well, hello there,
Oraya götürümü geleceğim. Evet arkadaşlar.
I got quick fix, yo.
500 dolar. Faggio. Faggio'yu görün. Yoldan bulsam yoldan alacağım bu arada.
Come on, I got houses to sell here.
Freeway vardı ama neyse onu sona koyacağım.
You are not in my...
Evet arkadaşlar, yaklaştım konuma. Şöyle geldim. Ve şu sağ tarafta. Evet arkadaşlar, geldim. Faggio'yu alıp.
1000. 1000 dolar. Güzel. Freeway. Evet arkadaşlar, geldim Free Fire konumuma. Konumunu ne ya? İşte burada Free Fire. <laughs> Şurada yeni bir görevimiz var. Diğer bölümlerde de onu yapacağız. Motor satışı yapacağız burada. Aldım. İtfaiye binasının tam şurası, itfaiye görüntüsü. Şuradan devam ediyoruz. Şöyle beraber gidelim abi dost. İsterseniz yoldan alın, ben konumunu gösteriyorum sadece size. Yes. Oo. <laughs> Şimdiki aracımız Phobos with the Thunder. Tamamdır. Evet arkadaşlar, konuma geldim. Gelmedim henüz ama yakında geliyorum. Cochrane'deyim falan var burada. Ve şuradaki araç. Bu GTA 3'te Catalina'yı öldürdüğümüz sokak gördüğünüz gibi. Şurada hatta safe evimiz var bu oyunda. Şurada Ghoststone'a giden yol var. Şu aracı geldim. Ve Phobos. Sadece galiba burada spawn oluyor. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, aldım arabayı, geldim. Anne gelmiş, daha yok. Neyse şu an döneceğim. Buradan gidebilirim ama buradan da uzak. Şöyle böyle. Bak şunu da alabilirim mesela. Ama almıyorum. Oh! <laughs> Şimdi diğer araba ne? Inferno. Evet arkadaşlar, diğer için Infernus için şuraya geldim.
Tabii ki sağ olduğum için yanlış yere gidiyorum. Buradan değil arkadaşlar. Şuraya giriyoruz. Ve karşınızda mavi. O en sevdiğim renk mavi arkadaşlar. Arkadaşım var ya, onunla Skyblock, PCM falan oynuyoruz ya. Onda rengi sevdiği renk mavi, benim de. <laughs> Ne zaman başlayacak? Şu an bu videoyu 21'inde çekiyorum. Yani o ne zaman başlayacak Allah bilir artık yani ya Ağustos ya da Eylül. Ağustos'un başında ya, Ağustos'un başında. Ananı satayım. Zaten ne kadar kaldı? 9 gün kaldı. Hadi bunu da konuma götürelim. Evet arkadaşlar, konuma yaklaştığım için saldım yine videoyu. Sentinel. Güzel. En son 5000'den. Yine 5000. Sentinel. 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 Yine aynı yere geldik ve Sentinel şurada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim yine. Tam Sentinel'de. Şöyle. Tabii ki değil. Pıcıcıcıcı. PCZ de orada. Anasını camda. Tamam. Dur. PCJ'de görüşürüz.
I'm in a hurry, buddy.
Evet, yine buraya geldim. Şurada olması lazım motorun. Evet. PCJ. Güzel. Evet arkadaşlar, başka konumda varmış bizim Staunton Adası'nda var ya Safe House. Safe evimiz. Orada da varmış bir tane ya. Ama ben şeye gittim, diğer adaya. Şimdi göstereceğim kartadaki konumunu. Şuradaymış arkadaşlar. Tam şurada.
Daima sıfır sıfır. Tamam. Evet arkadaşlar, şuradan geldim ve şu araba olması lazım. Yok. Evet arkadaşlar, Deimos VB'yi de getirdik.
Nothing
CP Power. Tamamdır. Hoppa. Manana nanana. Tamam, Manana iyi top getiriyorum arkadaşlar.
Don't make me lose my shit, pal. Don't make me lose my shit, pal.
Manana'ya geldik arkadaşlar. En yakın araç şu. Manana burada.
Hurry, I'm going to a convention.
Bu oyunda hızlı Manana ya.
Get out of the way!
Kesmiyorum bu şeyi. 1000 dolar. Güzel. Helen Beck'e gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, GTA Chinatown Wars'taki en sevdiğim aracın lokasyonu burada. Helen Becker. Güzel.
You're a dick!
Evet arkadaşlar. Heineken'i de getirdik. Bakın abi. Sıfır kaza abi. GTA Star'ın en sevdiğim görevler bunlar. Yani GTA zaten bu için yapılmış oyun arkadaşlar. Grand Theft. Büyük hırsızlık. Ghost arabası. Tamam, Ghost'a gidelim bakalım. Ghost nerede?
When I retire, it's gonna be I've got houses to sell here.
Arkadaşlar bu araç yakındaymış. Şuradan dönüyorum. Buradan da sola dönüyorum. Ve şu. Ghost ve 8 olması lazım. Evet.
Who the hell you think you are?
V8 Ghost.
Excuse me.
Get going, asshole!
We get a move on, please?
5-2. Thunder-Rodd. Efsane bir hareketle buraya geldim arkadaşlar. Hop. Şurada olması lazım. Evet. Thunder aracımız burada. İlk defa buraya geldim. Önce gene doğru gelmiştim. Ama yani listeyi şaşırdığım için yani yavaş yavaş gelmek istiyorum. Kessem mi diye düşündüm. Yok, kesmeyeceğim. Bu köprü kimse kullanmıyor bizden başka abi ya.
Get out of the way! Manners, please. Be careful!
Bir mod var arkadaşlar. Hani 10 yıl önce çıkmıştı oyunda ama Tenpenny Stories var. GTA San Andreas içinde. Tenpenny'nin hayatını oynayabiliyoruz. Bakalım onu da oynayabileceğim ama ya bugün 2-3 gün ay önce şey çıkmış. Vice City'de var ya, Leo T, hani öldürdüğümüz bir adam vardı şeyde, ilk görevlerde. O adamın Leo T'un görevi vardı. Yani hikayesi var. Banshee, evet. Banshee.
Move your dumb ass!
Evet arkadaşlar, konuma gelmek üzereyim. Yani bu yaşta bunu kullandım. Hayır. Uy. <laughs> Oha. Çok efsane kurtulduk abi. <laughs> YouTube'dan bakmadım bu arada. Kendim biraz önce yarış yaptım ya geçen bölümde tüm yarışları. Buradan almıştım ben şeyi. Yine buraya geldim. Ama bu sefer yok. Hı. Şurada duruyordu. Tam bakacağım şimdi. Arkadaşlar en yakın bu ama ben Shortsit Valley'e gittim ya. Haritaya bakmam daha çabuk çünkü. Şöyle geldim.
Ah siktir. Hani bok yedik o. Kilitli lan. Tekrar geldim, inşallah bu sefer açıktır. Açık.
A bitch ain't trying to work.
One Stalker. One Stalker da yakında arkadaşlar. Hatta beraber gidelim.
Come on. What?
Evet arkadaşlar geldim. Şurada. Get açı, bu da görev var. Tam burada yok. <laughs> Bir dakika saniyesine daha da atamadım. Evet arkadaşlar geldim yine. Parktan aldım. Parkta lokasyon zaten orası. Doğru. Beefy Injection. İlk adada gidelim arkadaşlar. İlk adada. Evet arkadaşlar şurada deniz feneri var. Gördüğünüz Sayonara'nın evi. Şuraya dönünce Beefy Injection görüyorsunuz. Ya da açabiliyorsunuz. Sayonara Salvatore görevini bitirince alabiliyorsunuz bu aracı. Burada belirli bir konumu var. Hadi lan. Hı. Hadi lan sakin yok arabası ya. Neyse. Evet arkadaşlar, Beef Injection'da getirdim. Öldüm yani. Silahlarım gitti, arabam da gitti. Patriot. Patriot'ta görüşürüz. Evet arkadaşlar Patriot'u da bulduk. Şurada bir Patriot var. Ve bu listenin son aracı.
Stop trying to hit me.
Son araç arkadaşlar. Tamamdır. Ödüllerimizi görmek için gidiyoruz arkadaşlar.
I am the dot-com revolution. Watch out!
Evet arkadaşlar, ödüllerimizi görelim. Oo, oy. Ödüllerimiz arkadaşlar göstereyim. Cheetah mı bu? Ghost mu? Ghost galiba bu. Ghost Web motor. Bir save edelim. Ve yüzeye bakalım ya, sondaki %100. %100'e bir bakayım arkadaşlar ve videoyu bitirelim. %70. %87. Tamamdır arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Diğer bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.